Merhaba herkese. Tümseklerden nasıl geçmeliyiz? Bunu bir anlatmak istiyorum size. Bakın gördüğünüz arka arkaya iki tane kasis işareti geldi. Minik minik frene basmaya başladım ben. Gazımı kesmiştim. Ön tekerim geçti. Birazcık gaz verdim. Şimdi küçük minik bir gaz verdim tekrardan. Yine gazdan kestim. Minik bir frene dokunuyorum parmak ucundan. Evet, ön tekerim geçti. Kaldırdım ayağımı frenden ve gaz vermeye başladım arkadaşlar. Bakın sağ tarafta da düşük magnetli bir yol var zaten gördüğünüz gibi. Dolayısıyla da açımı göremiyorum. O yüzden buraya kontrollü gidiyorum. Çünkü zaten devam eden ışıklar da var. Yine bir tane daha kasis geldi. Yine gazdan kestim. Küçük küçük minik minik frene basmaya başladım. Evet, ön tekerim geçti. Verdim gazımı ve ilerliyorum. Kasis işaretini görüyoruz arkadaşlar. Zaten orada bir hafif bir renkli de üstü ve çizgili de gördüğünüz gibi. Tekrardan bir tane daha geldi. Yine gazdan kestim ayağımı. Küçük minik bir frendeyim. Arabamın hızının düştüğünü hissediyorum. Ön tekerim geçti ve verdim gazı. Kasislerden yumuşak geçelim. Arabamızın altı durmasın. Bakın o ilerideki trafik işaret ve levhası ne diyor arkadaşlar? Yol bizim ama sağdan bir katılım geliyormuş ve maksimum 30'a gir diyor. Demek ki burası ya fabrika çıkışı ya da bir yer var. Geniş bir tek şeritli bir yol aslında burası gördüğünüz gibi. Viraja girmeden önce ne yapıyorum? Gazdan ayağımı bir kestim. Biraz küçük minik bir frene de dokundum. Ve kendi şeridimden sapmadan düz bir şekilde ilerliyorum. Bakın arkadaşlar, o mavi tabelada ne diyor bize? Sağdan daralma olacakmış. Hemen bir dikiz aynamdan baktım. Sol aynamdan da baktım. Yolumu ortaladım. Ve tekrardan yoluma devam ediyorum. Açımı güzel almaya çalışıyorum. Çok hızlandırmıyorum arabayı. Evet, bir tane daha yine bir kasis gelecek. Gazdan kestim ayağımı. Artık ayağım frende. Arabamın hızının düştüğünü hissediyorum. Biraz daha düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm. Ön tekerim geçti ve verdim gazımı. Hemen sağıma da baktım ve dümdüz ilerliyorum. Sağ taraftaki levha bize ne diyor? Bu yolun da sağ tarafta düşük bagnet olduğunu söylüyor. İlerliyorum ben de şimdi. Evet, ama çok hızlandırmıyorum. Yol çünkü bir gidiş bir geliş ve dolayısıyla da ben gittikçe yolun açıldığını görüyorum. O yüzden buralara böyle kontrollü bir şekilde girmekte her zaman fayda var. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, benimle kalın. Bay bay.